Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte kuzenim, kuzenim de kamerada maç yapacağız.
Merhabalar.
Evet. Miray'ın hemen takımını seçeceğim.
Dur.
Ay dur, çok gittin. Potato.
Buldum.
Dur tamam. Ben Galatasaray'ım.
Bu. Evet.
Bir saniye.
Seçtik.
Böyle aşağı bas. Bir aşağı indir. A'ya bas. Bir daha A. A. İstediğini seç şimdi buradan. Bir tane. Benim seçtiğimi seçme ama. La Liga neredesin? Yok, İngiltere.
Bunu.
Tamam.
Bu. Bu.
Tamam.
Aya mı?
Ah, aynen.
Bu ne? Ben şunu istiyorum.
Ama okey de.
Şu.
A. Bir aşağı. Bas. Bir daha A.
Hayır.
Bir daha in. Bas. Aşağı in. Buradan seç. Bir aşağı. Tamam. Buradan seç yine. Bu seçili.
Aynısı.
Bir aşağı in. O. A de. Takas turları üç. Bir kan karışma takas turlarına.
Yardım etsin.
Tamam.
Ben bilmiyorum.
Aynen öğreteceğim. Of. Benim üçlüm geliyor.
Miraç abime Mbappe geldi.
Neymar, De Bruyne, Agüero. Marino Belhanda.
Hmm, acaba hangisini seçsem?
A. A de. Şimdi buradan hangi oyuncuyu istiyorsun onu göstereyim.
Hangisi daha iyi?
Miraç abi ama Miraç abi sen gösterirsen ama o senin
Ben karışma. Onu öğretiyorum. Yani bak şey yapacaksın. Şuradaki tuşlardan birine basıp şu oka veya tuşa basacaksın. Şu X'e oradakilerden.
Ok nerede? Burada mı?
Hı hı, onlardan birini. Ama bakıp şurada hangi harf yazıyorsa, burada hangi harf yazıyorsa öyle.
E şunu, şunu istiyorum. Ne yapacağım?
O zaman
L B üst yapacağım.
şu üst. Tamam, seçtim. Ben de seçiyorum.
Ben seçtim. Benim iyiyim yok ki.
Aa, Miray gösterdin, onu yasaklayacak şimdi sana.
Hayır. Ben onu çok seviyorum.
Aa, Miray'ın kalecisi yok. Çok kötü.
Ha?
Neyse dur.
Oyuncularından bir tanesi kaleye geçecek o zaman Miray.
Ama abimin kalesini aldım.
Aa, abinin kalecisi de bir tane var, zengin.
Hayır mı?
İstediğini koru.
Aa, Miray abinin kalecisi de bir tane var.
Bende sen Tolga zengin mi?
Çok iyi yok ki.
Şimdi bak şöyle.
Ben şunu koyacağım.
Kim?
Neredesin? Şu ıslak olan değil bu. <laughs> O ıslak çıktı.
Tamam. R T.
<laughs>
Bu sol sağ yap. Sağ. Benden taraf. Ok. Benden taraf.
İstenmeyen tüy. Miray istemediğin bir kişiyi seç.
Şu.
R T X. R T X.
Şu.
Tamam.
Ya. R T X.
Buradan bakacaksın harfine. R T. Ona basılı tutarak X'e basacağım.
Ne yapacağım? Heh, korudum.
Ben senin, seninkini korudum.
Ama ben koruyamadım.
Hı hı. Çünkü salladık.
Hı.
Şimdi seçebilirsin değil mi artık?
Evet. Ama bir kale... Anne ya, çekemem.
Miray seç işte.
Miray ben yardım edeyim mi?
Yardım et.
Gel.
Hayır ya.
Miray ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar bir aksilik oldu. Devam edelim. Hadi A A aşağı in, en aşağı in.
Bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Bas. Bas. A'ya. L B.
L.
Üst. Üst. Hayır üst. A de. İstediğim bir tane oyuncuyu koru. Harfine bak. Bir de burada hangi işaret gösteriyorsa ona göre.
Bakma.
Tamam. Burada bakabilirim zaten. Oyuncuları seçtik.
Ya.
Hadi.
Şunu koruyacağım ama yok.
L B.
Bence L T üst yap.
Şu şu.
Tamam bak.
Bence L T üst yap Miray.
Aynen bak L T üst diyor. Tamam yaptı. İstenmeyen oyuncu. R T X.
Neden Brand Brandiyaz'ı
Şunu istemiyorum.
Hayır bak R T X en kötü olanı seçeceğim burada.
R T X'i istemiyorum. Ben de koruyacağım adamımı. Ama ben koruyamıyorum.
Burada korunmuyor.
Sen kilitledin.
koru?
E tamam korudum.
Miray koruyamadın. De Bruyne'ı alamadın. Sen De Bruyne'ı almaya çalışma Miray.
Aa.
A.
<laughs> Aa, bu benim sensin.
A.
Miray.
Evet.
Miray. Ya Neymar almaya çalış ya Mbappe'ye. İkisinden birisi ya da zengin kaleciyi.
Neymar. Neymar.
O, o zaman şey yapacağım.
Ya da zengin kaleciyi al Miray.
Zengin. Ya.
Hayır aldık. Korumalı oyuncunu seç.
Koruma.
Ka kalecin yok artık Miray senin.
Yok bir tane var. İkisi de altmış sekizlik de onun. A'ya bas. Tamam A'ya bas. Ne? Tamam.
Ye.
R T Y. İstenmeyen oyuncu.
İstemeyen oyuncu.
R T X. Değil. Az kalsın kaleciyi geri veriyordum.
Ya abi verseydi.
R B X. Hadi son tur.
Şu.
A. Tamam A bas. Bir saniye.
Miray çekil.
Bırak.
Evet. Ben çıkaracağım.
Hayır, Brandiyaz'ınız gitti Miray. Son dakikada böyle bir şey mi yaparsın?
Ya nereden, nereden koruyacağımı bilmiyorum bir kat.
Buradan şimdi. Ah. Buradan takımını ayarla.
Sen var ya sen. Gel buraya.
Hmm.
Mesela
Arkadaşlar bunlar takımına halletsin sonra gelsinler. Arkadaşlar düzenlediler takımı, şimdi baş, maça başlayacaklar.
Kar yağıyor.
kar yağıyor. <laughs> Aynı anda söyledik.
Neden hep Galatasaray? Yok. Bu Konami stadı mı? Yarısı Galatasaray dolu, yarısı Beşiktaş dolu.
Hayır ya, ben istemiyorum Beşiktaş.
Hadi bakayım aslanlarım.
Hadi benim aslanım.
on sıfır gömelim.
Hadi benim aslanım. Yapabilirsiniz. Size güveniyorum aslanım.
Arkadaşlar bu arada ikili ikisi de kendi takımlarını seçtiler. Miray Galatasaraylı, Miraç abi Beşiktaşlı.
Evet. Abim hep Beşiktaşlı. Şu an Beşiktaş, bu da Galatasaray.
Gücüyle güç katmaya geldik. Ormanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Hadi aslanım. Size gücümüzü de verdik.
Benim aslanım bu.
Gücümüzü de verdik.
Aa, bana da mı verdin?
Ben kendime verdim. İşte bu benim takımım arkadaşlar.
Böyle.
Yedeklerim de burası. Bu da Miray'ın takımı.
Bu da abi. Bu da benim takımım. Burada da yediklerim var. Abim söylemişti.
Arkadaşlar iki tane altmış sekizlik kalecisi vardı. Birisini aldım.
Evet.
Tek kaleci kaldı bu.
Evet. Sus. Sus. Niye haber veriyorsun?
Şu anda siz gözükmüyorsunuz. Sadece ekran gözüküyor.
Al sizde top.
Hocam dakika bir gol bir.
<laughs>
Al.
Top nerede? Top nerede? Aa! Tut kaleciyi.
Hadi be.
Ka oynat.
Rovaşata.
Roşeta mı? Hayır.
Baksana görmüyor musun? Bom.
Atmamışsın ki.
Tam rovaşata çektim işte.
Atamamış. Benim bu.
A. A de.
Çekil. Benim kaleci. Oy.
A de yine. A. Formanda
Miray koşuyor Miray şu anda. Pası çok iyi verdi.
<laughs>
Çok iyi gidiyordu Miray. Değil mi Miraç abi?
Neymar. Evet.
Aa, ver oradan Miray pası. Ver oradan.
Oy. Oy.
Neymar gördü. Puh. Senin pasını.
Abi ne yapıyorsun?
Senin pasını.
Niye her şey atıyorsun ama?
A'ya bas. A'ya bas. A'ya bas. A'ya bas.
Ama hile. Ya top. Oy, aramdan geçti.
Miraç abi yenecek gibi duruyor seni Miray.
Yes.
Korner.
Ama bir kere şurada hani şey tutmuştum ya. Tiş, tiş gibi.
Hı hı. Bak bu gol olsaydı.
Atla abi.
Atlamıyorum ya.
Karnına değmiş abi. Kalemi, kalecimi öldürüyordun. Benim atıyorum, ben atıyorum ya. Çok. <laughs> Ay. Beşiktaş seninle öl. Aa, ben onu niye söylüyorum? Deli miyim neyim? Deli mi neyim herhalde. Bana ne? Oy oy oy.
Güzel gitti. Sıkıntı yok. Alacağız bu maçı. A. Arkadaşlar gördünüz mü?
<laughs> En iyi kalecim bu. Benim.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Bu benim en iyi kalecim. Allah senin belanı versin kaleci.
Az girdi.
Baksana ben sana atmışım resmen.
Evet. Ama iyi ki girmemiş.
Uy.
Direği yalamış, cupkalamış gitmiş.
Ay ben biliyorum.
Ah. Ah.
Bak şimdi nereye atacağımı biliyor. Kutanana.
Oha. Bu nasıl oldu? Oha, Mbappe etrafında döndürdü. Lan bu kaleci ne çıktı altmış sekizlik? Arkadaşlar PES'te kaleci ayrımı yok, anlaşıldı. Arkadaşlar PES'te kaleci ayrımı yok, an anlayın. Bağırma bağırma.
Abi özür dilerim.
Kylian Mbappe. Açık bakı çuku çuku bakı Kylian Mbappe.
Ya. Ay.
Açık bakı çuku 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 Kylian Mbappe. Açık çuku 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 Kylian Mbappe.
Çıktı.
Arkadaşlar az önce Miraç abimle ben oynadık. altı sıfır yendim Miraç abimi. Bir tane Mbappe ile gol attı diye havaya giriyor.
Evet.
Ya abi sus ya. Hoppala.
Ya.
Ah.
Ya sana ne istediğini yapmıyorum.
Uçacaksın, uçacaksın.
Havalara göklere Uçacaksın.
Havalara uçacaksın.
Miraç abi bir kaysana Miray'a.
Bakın arkadaşlar, kırmızı.
Uçacaksın.
Uçacaksın. O havalara havalara uçacaksın.
Korner.
Koydu Neymar.
Aferin benim kalecim. Aferin benim kalecim.
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Anne, annem var mı?
Benim kalecim çok iyi arkadaş.
Uçacaksın. Uçacaksın.
Baksana uya banana.
Atarsın Miraç abi. At hadi. At.
Korner. Yine korner.
Atamadı. Abi
B'ye basıp kayabiliyorsun bak. Haberin olsun. Abi karambole bak ya.
e sen senin kalen. Yuh! Hemen de bir oraya vurma kafalı abi. Allah'ım yarabbim ya. Bak bak kafa. Kafa. Ay ne yapıyorsun lan? Neyse. Kalecime gelmiş.
Kaleci.
Kaleci.
Kaleci kaleciye kaleciye atıyor. Çüş. Biraz sakin olalım. Emmi biraz sakin olalım ya. O kadar pas attım ya. O kadar pas mı gitti ya? Anırma bir de. Havalara göklere uçacaksın. Ne var lan? Ben senin ta kafanı kırayım.
Ay, ay, tövbe tövbe, tövbe tövbe, kırık sardım. Sardım be. Gıcık. Bir.
Arkadaşlar hava karlı. X X X X X mavi.
Arkadaşlar şu anda Miray zortluyor.
Ay out.
Miraç, Miraç abi.
Hı.
Ne haber? Ne haber? Ben, beni kameramanlığın başına diktiniz.
İyiyim. İyiyim.
Oyun oynuyorsunuz be.
Video çekeceğiz, video çekeceğiz. Videonun şeyini bana koydunuz.
Hmm.
Kameraman seni. E Birkan sen dedin.
Sen bile duymadın. Ben Miraç abiye gizli gizli söyledim.
Duydum Birkan.
Hı hı, sen yoktun odada.
Hadi be! Girseydi.
Odada sen yoktun Miray.
Birkan girseydi ne olurdu? Abi girseydi ne olurdu? Selamünaleyküm.
Miraç abi ilk yarı oldu mu?
Hı. Yok.
Yani on sekiz çift sıfır da.
Bakalım. otuz yedi. Baba.
otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi.
Bana
Hiçbir şey yok.
var.
Abi hiçbir şey yok ya. Topa ya.
Yerimi kırdın, ayağımı kırdın, kafamı kırdın, denemini kırdın.
Bak topa ya. Bana Ronaldo neden çıkmadı? Bak topa topa topa. Topa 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 topa. Var hakemi nerede var hakemi? Var hakemi nerede lan? Pas. Al.
Çılgın. Bonus kafa. Bonus kafa beni takip ediyor herhalde. Bonus kafa. Ne yapıyorsun ya?
Neymar. Neymar ve gol.
Hayır, bu benim. İki olan benim. İki olan benim.
Neymar.
Yok.
Acık sağa kay, sola kaysana. Arkadaşlar keyfime bakın.
Arkadaşlar şunun keyfine bakın. Beni kameramanlığın başına diktirin.
A.
Anne.
A A A.
Anne.
Evet. Dongo koya. Dongo dongo dongo. Dongo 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 dongo. Ne oluyor lan sana? Dongo dongo dongo. Dongo. <laughs>
Yavaş kolu kırarsın.
Arkadaşlar bir saniye. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Video